Game over.
Merhabalar arkadaşlar. Ee, bildiğiniz üzere eğer izlediyseniz ben e, daha önceden bir şey çekmiştim. Hatta şurada göstereyim YouTube'dan. Şöyle kanalım. Ee, premium alma sitesi göstermiştim bedavaya hatta. Bakın. Şimdi bu siteyi e, ilk bulan ben değilim tabi. İkinci bulan benim. Geliyorlar ipneler, kendim ben buldum diye hava atıyorlar, artistleniyorlar. Yani benim yaptığım emeği kendileri çalıyorlar hatta bakın. Mesela bak ben e, sekiz Eylül'de bunu yükledim. Adam bak dokuz Eylül'de, bakın arkadaşlar, dokuz Eylül'de bunu yüklemiş ve e, kendi linkini koymuş. Yani benim bulduğum şey kendi linkini koymuş. E, o para kazanıyor ibne. Bir bok bilmiyor, tamam mı? Burada daha var ama e, söyleyeyim şimdi yapmayacağım ben. İbneler, yapşaklar. Şimdi e, e, bildiğiniz üzere ben e, öbür videomda şu şunu şu şeyi göstermiştim. Minecraft Relax nokta com göstermiştim. Telaffuz edemiyorum ismini. Onu göstermiştim. Şimdi de başka bir şey göstereceğim arkadaşlar. Bunun için de on üstü like istiyorum. Fazla istemiyorum. on üstü like. Şimdi verdiğim linki yapıştırıyorsunuz buraya. Tamam mı? Tabi bu linki siz göremiyorsunuzdur. Şu an buradan e, iki kez çıkacak bu. Şimdi reklam çıkar. Buradan çıkın. beş saniye bekleyin. Reklamı geçtiğin arkadaşlar. Sonra bir de bir tane daha böyle bir şey çıkacak. Dolandırma değildir arkadaşlar. Bakın. Ee, zaten öbür videomda da, da, da e, biliyorsunuzdur. otuz üstü like istiyordum. kırk like olmuş. Ee, yani teşekkürler o like atanlara da. Bir daha reklam geçiyoruz buradan. Sonra böyle bir şey çıkacak. Buradan File alt diyoruz. Bakın hiçbir şey ellemeden. Free alt yani. Buna tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra ise ee, bakın premium veriyor. Yani tam bunu zaten ben size veririm, sizin olsun. İsterseniz bir deneyelim. Şöyle eğitimi kopyalayalım. Şöyle kopyaladık. Bu arada arka plan kendim, e, şunu ben yapmadım da e, şunu yazıyı ben yazdım. Bakayım nerede? Nerede?
<laughs> Bazen çalışabiliyor, bazen de çalışmayabiliyor. Ben kopyaladım buraya. Bunu kopyalayayım, şunu sileyim, şöyle sileyim. Mesela bu girdi. Bir e, şeye gireyim ben de. Hileyle giriyorum. Gireyim amına koyayım yani. Sen zaten hesap benim değil. Premium serverde de ban yesem hiç sıkıntı olmaz benim, benim için. Bir, iki kaç dakika olmuş? üç dakika olmuş. Fazla uzak. Bir yedi dokuz yap. Minecraft'ta bir girmeyi deniyor. Gidiyor arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Dediğim gibi böyle videoların gelmesini istiyorsanız abone olup like atın.
The only way we know to go. Squad up, never roll alone. And we gon' ride on forever. We ride out together.